Şu kısımlara ekleme yapacağım. Şuradan başlıyorum. Burayı birleştirmemizi yapalım. Bakın buraya birleştirme yaptık. Hemen şu kısmı da yapalım. Hemen şuradaki boşluğa bir tane daha ekleme yapıyorum. Buraya da bir ekleme yapalım. Ve gelelim hemen şu kısma bir tane daha ekleme yapalım. Bir tane daha yaprak yapacağım ve ipimi kopartacağım. Şimdi bu şekilde eklemelere devam edelim. beş çiçek ekleyelim. Bir tanesi kalsın. Son bir motifimi ekleyeceğim. Şuraya bir eklememi yapıyorum. Hemen şu kısma da bir ekleme yapıyorum. Bakın bunu ekledim. Hemen bu köşeyi de ekliyorum. Geliyorum. Hemen şu kısma eklememi yapıyorum. Burası boşluk. Buraya da ekleyelim. Size bu bahsettiğim gibi ilk motifi eklediğim gibi hemen bu kısımlara da ekleyeceğiz ve çantamızı bitireceğiz. Yani bir, iki, üç motif olacak. Ben o kısımları da ekleyeceğim. Ee, kaldığımız yerden devam edeceğiz.